Ya. Dünyayı ahirete kaybetmede kıyameti koparan kudret muktedirdir, aciz değildir. Bir zerre o kudreti nazarında gizlenemez. Şems, güneş büyüklüğüne güvenerek o kudretin elinden kurtulamaz. Yapma. Allahça sen gizli değilsin, biliniyorsun. Sakın demeyesin, Allah kim ben kim ya benimle ne uğraşsın. Sakın ha. Yapma. Kurtulamaz. Evet, onun marifetiyle elemler lezzetleri inkılap eder. Eğer iman, amel, Allah'ı memnun etmişsen kanser olsa ne olur, kalbin olsa ne olur, mevt olsa ne olur? Yani benim tuzum kuru değil, ben de öleceğim ha bu kürsüde konuşurken. Ben okuyorum, ben muhatap benim zaten. Onun marifetiyle, bak, onun marifetiyle en büyük elem nedir senin için? O lezzete inkılap eder. Mesela ölüm korkusu vesaire kokuların sebebi 224'te söylüyor Mesnevi'de. Diyor ki, kul diyor, o cümleyi okuyayım mı Kemal? Bak şimdi abi. Gafil olan insan kendi vazifesini terk eder, Allah'ın vazifesiyle meşgul olur. Ölüm kimin vazifesidir? Ne zaman öleceğini? Allah'ın işidir. Nasıl ne olacağını kimin işidir? Cehenneme mi gideceğim, cennete mi? Bana ne, onun işi. Bak, gafil olan insan kendi vazifesini terk eder, Allah'ın vazifesiyle meşgul olur. Ne yapacağım, ne edeceğim? Sana ne lan? Senin vazifen şimdi yatsı namazını kılmak. Ben derse yetişeyim diye yatsıyı kılmadım. Kılacağım şimdi. Aklım onda. Ne öleceğim, nasıl öleceğim, ne olacak? Bana ne? O benim işim değil ki. Gafil olan insan kendi vazifesini bilir. Allah vazifesiyle meşgul olmaz. O Allah'ın işi ya. Bak gördün mü sıkıntı nereden geliyormuş? Allah'ın işine karıştığımız için. Karışma ya. Karıştırma ya. Nasıl öleceğim? Bana ne ya? Ben buraya gelirken bana mı soruldu ki? Giderken de bana sorulacak. Ben ancak baklavamı yerim ya. İyi ki geldim derim, tamam mı? Yani Kemal bir de balık ikram etse o da değer ama öyle bir şey yapmıyor yani. Alacağım olsun Kemal. Zoraki yaptık değil mi şimdi? Onun marifetiyle onu bildin mi? Eylemler lezzetleri inkılap eder. İşaret İcaz'da diyor ki namaz, oruç var ya böyle namaz, sabah kalkıp abdest almak. Külfettir diyor. Ama şöyle düşünürse insan külfet lezzete döner. Ya kim bana emrediyor bunu ya? Kim beni huzuruna davet ediyor ya? Bu neyin nesidir ya? Bu niye dermiş bana? Sorularına cevap bulursan o elem lezzet inkılap eder.
Kardeş ölüyorsun, ölüyorsun, ölüyoruz, ölüyoruz. Her gün binadan bir taş gidiyor. Evet, onun marifeti olmasa, şu cümlelere bak, şiire bak. Onun marifeti onunla aran iyi olmasa, ulum evhama tahammül eder. Doktordur, kanser nasıl olur adam? Doktordur, kalp krizi nasıl geçirir adam? Yani tamam mı? Eğer o iyi bilsen bile eleme inkılap eder. İyi bilmek seni vesveseden, vehimden kurtarmıyor. Onun marifeti yoksa ilim evhama inkılap eder. Kırıkhan'da Mazmanlı denen bir şey var, köy. Bizzat oradaki bilim adamlarıyla görüştüm. Geldi, kazı yaptılar falan. Giderken biraz böyle eğri, hoş birileriydi mühendisler. O köy bilmem kaç metre kayalıklar üzerine köy kurulmuş. Diyor ki bu köy bilse ki bu bilmem kaç metre kayaların üzerinde bir köy kurulmuş. Dibi okyanusmuş. Bir an bile durmazlar dedi. Yani altı okyanus, o denizmiş. Şimdi o ne yaptı? Ben hemen gidiyorum dedi. Dedim ya burada namaz kılamam, ben Kırıkhan'da kılarım dedi. Ulan camiye gideceğiz, cami var. Adam her an batabilir bu köy diye. Adam senelerden beri orada yaşıyor. İlim evhama inkılap etmiş. <laughs> Tamam mı? Acayip bir şey ya. Evet, onun marifeti olmasa ulum evhama tahammül eder. Hikmetler illet, belalara tebeddül eder. Vücut ademe inkılap eder. Hayat ölüme, nurlar zulmetlere, lezaiz, lezzetler günahlara tahammül eder. Evet, onun marifeti olmasa insanın ahbabı ve mal ve mülkü insana ada ve düşman olur. Bak, onun marifeti olmasa insanın ahbapları, malı, mülkü insana ada ve düşman olur. Kabire girdin. Senin hesap vereceğin o mal hakkında Gazali'nin sözüdür. Toprağın altında hesap verilirken o malın, aynı o maldan dolayı senin kızın, oğlun yukarıda kavga ediyorlar. Hesabını verirken aynı şeyin kavgası yapılıyor yukarıda.
Ya, miras kavgası yapan. Ama onun hesabını veriyor. Bak, senin eğer Allah ile dostluğumuz yoksa, dostluğumuzun içerisinde Allah yoksa, diyor ki, bak şöyle diyor. Onun marifeti olmasa insanların ahbapları, malı mülkü insana ada ve düşman olur. Beka bela olur. Kemal, ahiret yoksa, Allah ile alakan yoksa heba olur. Ömür heba olur. Hayat azap olur. Akıl ikab olur. Yani aklımızın en büyük belası kimdir? Akıl. Düşüncelerimizin en büyük belası nedir? Düşüncelerdir. Akıl düşündüğü için azap verici bir alet olur. Keşke aklım olmasaydı. Akıl ikab olur. Amal, emeller, arzular, istekler eleme, alama inkılap eder. İstekler, istediğin kadar, neyler istiyorsan, ne kadar hedefin varsa o hedef kadar elemin var. Niye? Eline geçmez ki. Adam zengin ve fakir kim biliyor musunuz? Elinde olan değil. El kanaatun kenzun la yefna. Kanaat tükenmez bir hazinedir. Adamın öyle bir serveti var ki bu Ümraniye onun. Ama öyle bir hedefi var ki oho! O hedefe göre şu mevcut arasında korkunç mesafe var. O adamın fakirliği mevcut ile gayesi arasındaki boşluk kadardır. Adam kuru ekmek gibi batırıyor böyle bir makarnayla bir şey yiyor. Oo, ben Almanya'dan birileri gelmişti. Sultan Bey'e bir ailelere vermek istiyorum dedi zeka. Evleri dolaşırken onlar, inanın bana, tencere değirmeye 100 tane şahit lazım. Makarna yiyorlar 4-5 tane çocuk. Anneleri de yanında. Babalar inşaatta çalışıyormuş, yokmuş gündüz. İnan mübalağası 4-5 tane çocuk var. Makarnayı ekmekle yiyorlardı. Ama nasıl gülüyorlardı. Ama nasıl mutlular. Bizim o Almancı geldi. Ya dedi çocuklar, kadın kalktı, yok bacı falan kalk. Ya çocuklar devam edin. O Almancı onların yanına oturdu. Onda o lezzet, muhabbeti gördü. Ulan ben de bu ekmekte midir ya? Ekmekle makarna yiyor. Kırıkhan'da bir felsefeci dostum vardı. Gelip giderdi. Ekmeğin içine bisküvit koyup yiyordu. Şimdi bakın adam imam bayıldı, müftü şaşırdı, müezzin yayıldı, yiyor. Mutlu olamıyor jipinin içinde. Adam makarnayı ekmek diyor. Nasıl eğleniyorlar bir görsen. Mutluluk burada. Cehennem de burada. Cennet de burada. Allah ile aran iyi olacak. Allah ile aran iyi olmadı mı hiçbir şeyle aran iyi değil.
O zaman akıl ikab olur, azap verici olur. Emeller, gayeler eleme inkılap eder. Ömür heba olur, kemal heba olur, beka bela olur. İnsanın ahbabı, malı ve mülkü insana ada ve düşman olur. Cenab-ı Hak iki canda aziz eylesin. Cenab-ı Hak bu vartalara bizi düşmekten muhafaza eylesin. Aklımıza marifetullah, kalbimize muhabbetullah, ruhumuza müşahadetullah, bedenimize ibadetullah, hayatımıza kıbletullah, ömrümüze ibadetullah nasip eylesin. Hizmet imaniye Kur'aniye'de daim kayım saim eylesin. Hizmet imaniye Kur'aniye'den hasıl olan iştirak-ı amali uhreviyeden bizi, bizim ve bizi sevenleri, bizim de sevdiklerimizi, evladı iyalimizi hisselerini azim eylesin. Ve kabirde bu dersleri Allah bize enis ve yoldaş eylesin. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın şefaatine mazhar eylesin. Kulum buyur ne istiyorsun demeye Cenab-ı Hak zatı lütfundan ihsan eylesin. Ve hizmet imaniyede daim kayım sayım eylesin. Dünyada ömrümüze de bereket versin. Malımızı da davamıza harcayacak cömertlikten nasip eylesin. Ve ahir davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.